Bıçakla vuracak mı? Ohohoho. Bugün ne yiyeceğiz? Bugün Dark Siren Head yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, bildiğiniz bugün Dark Siren Head yiyeceğiz. Hani şu 6 kafalı mı, 3 kafalı mı, 10 kafalı mı bir tane Dark Siren Head var. Şöyle koymuşumdur. Bugün onu yiyeceğiz arkadaşlar. Nasıl yiyeceğimizi hiç sormayın. Vallahi çatalımızı bıçağımızı aldık, yiyeceğiz arkadaşlar bugün. Şaka bir yana arkadaşlar, her boku yiyen bir eleman vardı. O adam bugün de o adam Dark Siren Head yiyor. Daha fazla böyle videolar için şurada bak çıktı kanka bak. Şurada hemen abone ol. Bak şurada abone ol gösteriyor. Ona tıkla ve yanında da bir tane bildirim zili çıktı. Ona da tıkla, gerçekten beni çok mutlu edersin. Ve en önemlisi aşağıdan bak, aşağıdan videoya hemen bak bir saniyecik like atmayı unutma. O zaman daha ne bekliyoruz? Hadi Dark Siren Head yemeye geçelim. Evet, yine o masa. Bak Dark Siren Head arkada yürüyor bak. Kaç tane kafası var lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane, 6, oha. Adam niye korkuyor lan? Bak şimdi böyle yakalayacak bak, bir anda yakalayacak. Aa, o da ona saldırıyor lan, oha. Oh. Hadi yakala oğlum, yakalasana gerizekalı, yakala hadi. Aha bıçakla vuracak mı? Ohohoho. Harbiden vurdu böyle var ya. Aa, oha, ekran sallanıyor böyle, oha. Adam ha, hı, Allah sana diyor. <laughs> Adam geldi şöyle bir vurdu. Direkt içinden geçirdi böyle bıçağı. <laughs> Tam 12'den bak, tam 12'den vurdu bak. <laughs> Aa, yine o kadar çık çık. Bak. Yine o karabiber ya. Oha oğlum ya. Bu arada Dark Side'ın elleri yeşil lan. <laughs> Bak 1, 2, 3, 4, 5 tane mi oğlum? 5 mi 6 mı? Kaç kafa? Oha! Hala saldırıyor, ölmemiş. Aa, oha! Tuttu. Çıkardı böyle kafayı. <laughs> Evet, 5 tane kafası varmış arkadaşlar. 5 kafa. İkisini birden yedi. Ayı. Bari tek tek ye lan. Şimdi onu ısırır bak. Yarıdan ısırır şimdi. Heh, tam direkt attı tam. Arkadaki aşçı kim lan? Ha! Bu da MasterChef'ten herhalde. <laughs> Bu da MasterChef herhalde. Şimdi kolunu yiyor. Karnı nasıl gurulduyor abi, ben bu adamın doyduğunu görenler var mı? Bak ben gerçekten merak ediyorum. Bu adam ne zaman doydu ya? <laughs> Şimdi ha bacakları yiyecek sandım. Şimdi yine diğer kolu yiyor. 4 bacağı var bu arada galiba. Ben de acıktım şimdi vallahi. Bu yemekten sonra gideceğim, ben de tavuk butu yiyeceğim ya. Harbiden ama bu arada yemin ederim tavuk butu yiyeceğim. Canım çekmiyor. Kutu kemiklerini de yiyeceğim lan. Kemiklerle beraber yiyeceğim lan. <laughs> Tuvalette biraz zor olacak ama olsun. Diğer bacakları da yiyecek. 4 tane bacak. Hepsini yedi vallahi. 5 kafa, 4 bacak, 2 el. Eller niye 4 değil? Hani Ben 10'deki 4 kol gibi. Niye 4 kol yok şaşırdım. <laughs> Mal. Badem yedi, kafayı diye şimdi. Tek kafa kaldı elinde. O da sakla var. Hatıra lan. Sakla sakla. Aç saklar mı hiç? Onu bile yer yani. Onu bile. Bak. <laughs> Neyse afiyet olsun kanka. Hah bitti. Geğirtme. Geğirme. Pislik oğlu pislik ya. Aa bu sene normal siren. Oha siren kafa mekik çekiyor lan. <laughs> Mekik. <laughs> Spor yapanlar var mı lan aranızda? Bak spor yapın bak, önemli. Spor önemli, spor yapın bak. Böyle fit olun, kızlar size bayılsın böyle. Niye bağırıyor? O kapatacak mı lan? <laughs> Manyak. Manyak. O altın. Bu ne lan? Popodan bir şeyler oluyor. Osuruyor galiba. Bismillah. Aa yine karabiber. Oha. Aa bunun sesi farklı. Aa bunu beğenmedim kardeşim, önceki. Önceki karabiber olacak. Bunu beğenmedim. Bu sefer arkadaki usta şeydi, şimdi kız olmuş. Abi lan. O. <laughs> Oy pislik ya. Kokusu buraya kadar geldi be. Buraya kadar geldi kokusu be. <laughs> Ya iğrenç ya. Ay. <laughs> Aa dur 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 lan. Ha. Lan memesi de var. Oğlum bu ne lan? Bu nasıl bir siren kafa? <laughs> Ya ıy, pisliklik yapma ya. <laughs> Ulan ya. Çatal bıçak ne yapacak ya şimdi, orayı ayıracak direkt böyle. Aa harbiden ayırıyor lan. <laughs> Oo tam da oradan kavrdı ha. Hepsini bir anda ağzına atma. Hepsini bir anda ağzına atma. Heh, ilk önce bacak, sonra diğer bacak, sonra orası. <laughs> Ağzının tadını bileceksin bak. Ağzının tadını biliyor, helal olsun. <laughs> Oo ulan ya, hem bak hepsini atma dedim ya. Yavaş. Yavaş yavaş kaçmıyor, sıkıntı yok. Ya nasıl becerdin onu yapmayı ya? <laughs> Oha, iki kolu birden nasıl ayırdı lan aynı anda? Arkadaşlar altın siren kafa yani gold siren kafa ile de ilgili video gelsin. Bunu istiyorsanız yorumlara buraya kadar izleyenler de Gold Siren Head yazmayı unutmasın. Gold Siren Head yani Head. Siren fark etmez. Gold Siren Head, Gold Siren kafa yorumlara yazmayı unutmayın. Oynuyor lan. <laughs> Bu ses siren kafadan mı çıkıyor, adamdan mı çıkıyor? Kimden çıkıyor oğlum bu ses? Aa yaşıyor bakın, hala bağırıyor, demek ondan çıkıyor. Aa evet. Her ısırdığında böyle oh diye yani ağrıyor yani, bağırıyor siren kafa. Yuh be. Hem doymuyor hem de artık oynuyor böyle, atıp böyle yakalıyor böyle yani yuh. Kız bile korktu artık, beni yiyecek diyor, korktu kız. Bu adam geldi. Şimdi kim yiyecek? Yine mi be? <laughs> Ha video izliyor bu sefer, dur bakayım. Ya Allah bir de zoom yapıyor oğlum, bir de yaklaştırıyor oğlum. <laughs> Ne oluyor lan? Aa, siren kafa geldi yine lan. Oo, hareketlere bak. Aha, çatalla böyle vuracak şimdi çatalla. Aha vallahi çatalla vurdu. <laughs> Ve gülüyor lan bir de gülüyor. Aa bak bağırıyor oğlum, bağırıyor. Ses dalgaları geliyor yanlardan. Hadi. Heh. Önce karabiber. Karabiber olmazsa olmaz. Önce karabiber sonra yemek. Karabiber kutusunu acaba ne zaman yiyecek? Çok merak ediyorum. Şu karabiber kutusunu bir gün böyle ham diye yesene çok merak ediyorum. Ne zaman yiyecek? Bence yemez ya. Önce kelle. Önce kelle. Kelle güzel. <laughs> Batırdı ortadan. Hepsini bir anda. Hepsini bir anda. Hadi. Ho, bağırıyor hala lan. Hadi sen ye, boş ver, boş ver. Bağırsın o, bağırsın, boş ver. Heh, hepsini bir anda, süper. Şimdi bağıramaz. İnşallah yani. Çünkü bağırdığı şey içeride artık, midede. <laughs> Abi çok güzel yutuyor ya. Çok güzel yiyor. Canım çekiyor benim ya. Hı! Kol. Aa, şimdi yerken siren kafa bağırmıyor. Sonuçta kafayı yedi ya. Oha. Şimdi bacak. Ha, ortadan ikiye. Oha. <laughs> Hadi ye. Adam bir yandan yerken bir yandan nasıl gülüyor lan? Canım çekti, hadi çok acıktım. Ben de yiyeceğim. Heh, sadece göğüs kaldı. Göğüs de çok lezzetli gibi. Baksana oğlum, kemikler memikler. O! Bak vallahi böyle oturup ha diye yakalıyor böyle havada. Ayı olayı. <laughs> Doktor arkadan da şaşırıyor vallahi. Geğirme bir kere böyle pislik herif ya. Doktor var ya lan artık. <laughs> Siren kafa bu sefer tuvalette ve ya pislik. Tamam, bunun şeyini al. Bunu osuruyor ya. Bunun dersini ver. Tut böyle siren kafayı böyle vur böyle yerden yere böyle vur böyle ye onu. Müzik söylüyor. Oha, kendi kendine müzik söylüyor tuvalette. Kızıyor. Ha, ha, müzik sus lan diyor. Sen sus, gazete okuyorsun lan diyor. Dikkatimi dağıtıyor diyor. <laughs> Kızlara bakıyor lan. Bak daha fazla konuşma seni yerim bak diyor. Hem bağırıyor hem de şarkı söylüyor. Demek sen misin şarkı söyleyen? Yırtıyor şimdi yiyecek valla. <laughs> Yine aynı taktik, böyle bıçağı vurarak alıyor artık. <laughs> Sen misin lan konuşan diyor. Şimdi yiyecek. Bence kesme. Oo.
Ama karabiber dökme. Bence bu sefer bir kere de karabibersiz direkt ye böyle ya. Hemen ye. Niye? Ya. <laughs> Kameraya osurdu ya. Ya yapma yapma. Direkt. Tuvalete bakın, sapsarı pislik. Iy. Bu nasıl ses lan? Oğlum ilk Dark Siren Head yaptığı ses daha iyiydi. Ya yapma bunu. Direkt ye böyle ya. Ye direkt ye. Dökmedi böyle bıçak diye böyle vurdu bıçakla ya. Ham diye ye böyle. Bölme bak. Ha. Oha, böyle zevki kalmıyor artık ya. Vitamin bıçağı sürdün mü kaçıyor bak bak. Bunu biliyoruz. Vitamini sürdün mü kaçıyor. Hemen direkt hemen yiyeceksin böyle hemen. <laughs> Böyle çiğ çiğ yiyeceksin böyle ama yok karabiber dök, yok pul biber dök, yok bıçakla kes. O ne oğlum öyle? Türk dediğin o el böyle değecek böyle oğlum. Alacaksın böyle tavuğu, yiyeceksin böyle. Oh canım çok çekti. <laughs> Videodan sonra vallahi tavuk yiyeceğim ya. <laughs> Bu arada arkadaşlar videoyu saat kaçta izliyorsunuz ya? Bir de yemek yediniz falan bir yorumlara yazın bakalım ya. Ben şu an video mesela saat tam 10.30'da çekiyorum. Siz kaçta izliyorsunuz videoyu? Gece 10.30 vardı, akşam 10.30. 22.30. Hı, bacaklar da gitti, popo da gitti. Oh. Ben de yemek istiyorum lan. Aa harbiden lan. Bir gün ben de siren kafa yiyeyim mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Diyorsunuz ki siren kafa ye lan sen dedi, yiyeceğim lan. Nasıl bağırıyor lan? O kafa böyle sağlı sollu yedi böyle. Kemiğe bak. Keşke şey yapsa, kemiği böyle tutsa böyle çekse kemiği ayrı yese böyle. Çok güzel olur lan. <laughs> Hepsini atlıyor. Ha, havaya at, havaya at, havaya at, havaya at. Heh. <laughs> Havaya at derim, havaya at. Nasıl ama süper. Ben biliyorum ya. Ben de yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Daha fazla böyle siren kafa ile ilgili yemek videoları, başka videoları istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza yeni geldiysen kanka bak şurada gösterildi, bak şurada çıktı. Orada abone ol butonu var, ona bas ve yanında bir tane de bildirim zili çıkacak. Onu da açmayı unutma lütfen. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.